Gerçi Türkiye'de İslamcılar bir türlü İslam'ı tarif ve İslamcılığı tarif de etmemekte ısrarcıdırlar. Çeşitli nedenler. İlk önce baskılar vardı. Sonra işlere gelmedi yani merkez sağ meyledilince filan. Ama kısaca tabii İslami bir devlet, modern, orada kalmıştım. Yani özellikle modern bir ideoloji olduğunun altını çizelim. Modern dönemde yani ulus devletlerin olduğu, işte ekonomik sistemin kapitalist piyasa ekonomisi olduğu veya onun alternatiflerinin de denendiği modern çağda bir İslam devleti tasavvurudur. Yani aşağı yukarı bunda anlaşabiliriz herhalde. Yani o tasavvur ne olacak, İslam devleti ne demektir filan, bütün bunlar tartışmalı ama dediğimiz gibi modern dönemde bir İslam. İster istemez de tabii ki köktencidir. Bu köktencilik de kökten dincilik.